Merhaba sevgili öğrenciler. 4. sınıf din kültürü dersi 1. dönem örnek 2. yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. Her soru ya da bölümün karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Sevgili öğrenciler, beni hangi şehir, hangi okuldan takip ediyorsun? Yorumlara belirt lütfen bunu. Yoruma en çok beğenileni sabitliyorum ve o kullanıcıyı sonraki videolarım içinde de kullanıcı adı, okulu ve şehriyle belirteceğim. Bilgin olsun. Peki. Doğrulara da yanlışlara Y harfi yazmamızı istiyor. Yaptığın her doğru için bir puan hesaplama yapabilirsin. Hayırlı işlere başlarken, bu sınava da başlarken besmele çekeriz. Tabii ki sevgili öğrencim. Hayırlı yaptığın her işte besmele çekebilirsin. 2 numara. Dünya hayatı sona erdikten sonra başlayacak olan hayata ahiret denir. Ahiret hayatı değil mi? Diğer dünya. Doğru cevap D yapmanız lazım. İlk peygamber Hazreti İsa değildir sevgili öğrencim. İlk peygamber Hazreti Adem'dir. 4 numaradayım. İslam'ın 5 temel şartlarından birisi de hacca gitmektir. Kesinlikle doğru bir ifade. İlahi kitaplar Allah'ın emir, yasak ve öğütlerini içerir. Doğru bir bilgidir. Azrail Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberlere iletir. Hayır, bunu Cebrail yapar. Azrail ölüm meleğidir. Yanlış bilgidir. Y harfini de buraya yazdık. 7 numaradayız. Yolda karşılaştığımız birine selamun aleyküm dersin. Allahu Ekber demezsin. Yanlış bir bilgidir. 8 numaralı sorumuz, kutsal kitaplardan olan İncil Hazreti Muhammed'e gönderilmiştir. Hayır sevgili öğrencim, Hazreti Muhammed'e gönderilen kitap Kur'an-ı Kerim'dir. İncil Hristiyanlara Hazreti İsa aracılığıyla gönderilmiştir. Buraya hemen yanlış dedik. 9 numaradayız. Yemek yedikten sonra Allah'a şükür için elhamdülillah deriz. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Günümüze aslı değiştirilmeden ulaşan tek ilahi ve geçerli olan kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Doğru bir bilgi. D harfini yazdık. Kelimelerimize bakıyoruz. Fatiha, şükür, Kadir Gecesi, Hatim, Cebrail Aleyhisselam, Durak, Amentu, Bakara, Kaza ve namaz. Ekranda 5 tanesini görüyorsun. 5 daha gelecek. İslam'ın iman esaslarını kısa ve öz olarak içeren dua nokta nokta duasıdır. Amentu duasıdır. Buraya amentu dedim. Bir diğeri Kur'an-ı Kerim nokta nokta inmeye başlamıştır çocuklar. Bu arada amentu buradan silelim. Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi inmeye başlamıştır. Buraya da Kadir Gecesi yazalım. 3 numara, Kur'an'da yer alan en uzun sure nokta nokta suresidir. Bakara suresidir tabii ki. Buraya da Bakara kelimesini yazalım. Kur'an'ın ilk suresi nokta nokta suresidir. Çocuklar, Kur'an'ın ilk suresi Fatiha suresidir. Buraya da Fatiha'yı yazdık. 5 numaradayım. İslam'ın temel esaslarından biri nokta nokta kılmaktır diyor. Namaz kılmaktır tabii ki. Hemen buraya da namaz kelimesini getirdim. Diğer 5'ine hemen bakıyorum. Çocuklar 6 numarada yüce kitabımızda yer alan ayetleri birbirinden ayıran özel işaretlere nokta nokta denir diyor. Durak denir. Durak kelimesini buradan silip yazalım hemen. Durak denir. 7 numaradayım. Sahip olduğumuz nimetleri bize verdiği için Allah'a teşekkür etmeye nokta nokta denir. Şükür denir sevgili öğrenciler. Buraya da şükür yazalım. 8 numara. Allah'ın önceden takdir ettiği şeylerin zamanı gelince gerçekleşmesine nokta nokta denir. Kaza denir sevgili öğrenciler. Buraya da kaza yazdım. 9 numaradayım. Kur'an-ı Kerim'in baştan sona okunmasına nokta nokta denir. Hatim etmektir sevgili öğrenciler. Baştan sona okuduğun zaman Kur'an-ı Kerim'i hatim etmiş derler. Hatim kelimesini de buraya getirdik. Bunu da hemen silelim. Kur'an-ı Kerim'in iç düzeni nokta nokta tarafından peygamberimize bildirilmiştir. Cebrail aleyhisselam tarafından bildirilmiştir. Buraya da Cebrail kelimesini getirdik. Yazılımızın C bölümü 20 puan değerinde. Aşağıda Amentü duasını ve anlamını yazalım diyor. Çocuklar Amentü duası burada. Amentü billahi ve melakatihi ve kütübihi ve resulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala ve basul badel mevti hakkum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Anlamı Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inandım. Ne güzel bir dua. Öldükten sonra diriliş haktır. Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim. Çocuklar bunu yazılıda sorarken bu kadar uzun sormaz diye düşünüyorum. Belki buradan işte mesela bir tane kelimeyi çıkartır ya da 4-5 tane kelime çıkartır. Size de ona göre sorarlar diye düşünüyorum. Yoksa bunun hepsini ezberlemesi, harfiyen yazması 4. sınıfın biraz üstünde olduğunu düşünüyorum. Sevgili öğrenciler, yazılımızın D bölümü çoktan seçmeli test soruları. Toplamda 20 adet test sorumuz var. Yaptığın her doğru için 3 puan hesaplama yapabilirsin. Çocuklar, Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresidir. En kısa suresi ise Kevser suresidir. Doğru cevabım B seçeneği. 2 numaradayım. Yüce Allah tarafından tüm insanlara gönderilen son ve evrensel kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Doğru cevabım D seçeneği.
3 numaralı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi İslam'ın şartlarındandır? Çocuklar, meleklere iman, kitaplara iman, ahiret gününe iman, iman şartlarındandır ama zekat vermek, oruç tutmak, hacca gitmek, namaz kılmak bunlar İslam'ın şartlarındandır. Zekat vermek doğru cevap C seçeneği. 4 numaralı sorumuz, peygamberimize gelen ilk vahyin anlamı hangisidir? Oku, Rabbinin adıyla oku. Doğru cevabım A seçeneğidir. 5 numaralı sorumuz, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumaya ne ad verilir diyor. Hatim etmek. Doğru cevap B seçeneği. 6 numaradayım. Kur'an'ı baştan sona ezberlemiş kimselere ne ad verilir diyor. Hafız denir sevgili öğrencim. A seçeneği. 7 numaralı sorumuz, çevremizi temiz tutmak aşağıdakilerden hangisine örnektir? Olumlu bir davranışların hepsinde Allah tarafından sevap kazanırsın. Çevremizi temiz tutmak da sevaptır. 8 numaralı sorumuz, aşağıdakilerin hangisinde ilk ve son peygamberler bir arada verilmiştir? Çocuklar, ilk peygamberler insanlığın atası Hazreti Adem, son peygamber ise peygamberimiz Hazreti Muhammed'dir. Doğru cevabım C seçeneği. 9 numaralı sorumuz, Kur'an-ı Kerim'de ayetlerden meydana gelen ve belli konuları işleyen metinlere ne ad verilir diyor. Sureden bahsetmiş. Doğru cevabım B seçeneği. Allah'ın güzel ve güzel söz ve davranışlarımıza verdiği karşılığa nokta nokta denir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Allah'ın güzel söz ve davranışlarımıza verdiği karşılık sevaptır. Doğru cevap B seçeneği. 11 numaralı sorumuz, Yüce Allah tarafından nurdan yaratılan ve gözle görülmeyen varlıklara nokta nokta denir. Yani gözle görülmeyen varlıklar, insanı gözle görebilirsin, Kur'an-ı Kerim'i görebilirsin. Peygamberimizi şu anda görmüyorsun ama peygamberimizin varlığı var. Ama melekler tabii ki gözle görülmeyen ve Allah tarafından nurdan yapılmışlardır, yaratılmışlardır. Doğru cevabım A seçeneği. 12 numaralı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi imanın şartlarından değildir diyor. Allah'a iman etmek, meleklere iman etmek, kitaplara iman etmek, namaz kılmak İslamiyet'in şartlarındandır. Doğru cevabım D seçeneği. 13 numaralı sorumuz, dini ölçülere göre zengin sayılan Müslümanların mal ve paralarının belirli bir bölümü, 40'ta biri kadarı yılda bir kez ihtiyaç sahiplerine vermelerine ne denir? Zekat tabii ki. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorum, Mekke'de bulunan Kabe'yi ve kutsal yerleri yılın belirli zamanlarında ziyaret ederek yerine getirilen ibadet hacca gitmektir sevgili öğrenciler. Doğru cevabım B seçeneği.
Bu bilmecenin cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Allah için yapılır o ne güzel ibadet. Günde yarım saate sığar 5 vakit nöbet. Senin günde 5 vakit yaptığın nedir? Namaz kılmak tabii ki. Doğru cevabım A seçeneği. 16 numaralı sorumuz, oruç tutmanın farz kılındığı ay aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, oruç Ramazan ayında tutulur. Doğru cevabım C seçeneğidir. 17 numaralı sorumuz, insanın ölümüyle başlayıp sonsuza kadar sürecek olan hayatın varlığına iman etmektir. Bu inanç esası sayesinde insan yaptığı tüm iyi ve kötü davranışın karşılığını alacağını bilir. Yukarıda sözü edilen İslam'ın inanç esası aşağıdakilerden hangisidir? Ahirete inan. Doğru cevabım B seçeneğidir. 18 numaralı sorumuz, boşluklara sırasıyla hangi sayılar gelmelidir diyor bize. Kur'an-ı Kerim'de toplamda 6666 ayet vardır. 114 sure vardır ve 30 tane cüz vardır. Doğru cevabım C seçeneği. 19 numaralı sorumuz, Kur'an-ı Kerim'in indirilmesi kaç yılda tamamlanmıştır? Çocuklar, Kur'an-ı Kerim'in indirilmesi 23 yılında tamamlanmıştır. Doğru cevabım B seçeneği. 20 numaralı sorumuz, Kur'an'ın son suresi aşağıdakilerden hangisidir diyor çocuklar. Son suresi Nas'tır tabii ki. Doğru cevabım A seçeneği. Çocuklar, yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda aldığın puanı bizlerle paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Bütün sınava giren öğrencilere başarılar diliyorum.